Sevgili Venüs Gayrimenkul TV izleyicilerimiz, Balıkesir ili Gönen ilçesi Tütüncü Köyü'ne geldik. Tütüncü Köyü Gönen merkeze en yakın köylerden bir tanesidir bu arada. Bir dönüm 672 metrekareden oluşan bir hobi bahçemizi sizlere tanıtmak için geldim. Hobi bahçemizin içerisinde meyve ağaçlarımız var. Artezyen'de su var zaten, su depoları var. Aynı zamanda mutfağımıza kadar suyumuz da geliyor. Kadastro yolumuza cephesi var tabii ki. Bir yanda köye çok yakın bir yerde, bir yanda da sizlere böyle yavaş yavaş göstereceğim. Demir bir kapısı var. Etrafı çitlerle çevrili bu hobi bahçemizin. Evet, böyle raylı bir sistem, ahşaptan ve aynı zamanda demirden bir kapımız var. Çekiyorsunuz, geliyor. Evet. Zaten yavaş yavaş bütün her yerini sizlerle paylaşacağım. Kenarlara çiçek ekmişler bol bol. Etrafı bir dönüm 672 metrekareden oluşan hobi bahçemizin, yerimizin içerisinde her tarafı çitlerle çevrili. Yolları yapılmış. İlk önce sizlere ardiye odası gibi düşünülmüş bir yerimiz var. Yine ahşaptan yapılmış, farklı malzemelerini, bahçe malzemelerini buraya koymuşlar ve burada kullanım alanı yaratmışlar kendilerine. Evimiz 1+1'den oluşuyor. Üst katta bir yatak odası var. Alt katı göstereyim öncelikle. Alt katımızın hemen altında yine bir depo, odun konulan bir yer yapmışlar. Kapısı da bu şekilde. Bu arada onu da göstermek istiyorum. Böyle yavaş yavaş ahşap evimize merdivenlerimizden yavaş yavaş çıkalım. Burada hemen hemen her şey ahşaptan yapılmış. Onu da belirteyim. Evet, çok güzel, çok keyifli bir yer bu arada. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bu köyümüzde sevgili izleyicilerimiz, hobi bahçemizde daha doğrusu şöyle bir verandası var. Aslında verandası çok büyük. Birkaç parça halinde verandası var. Yine böyle muşambadan cam gibi bir şey yapmışlar. Onu da zaten bir anda sizlerle paylaşıyorum, görüyorsunuz. Ahşaptan hem yerleri hem çerçeveleri bile her şeyden ahşaptan yapılmış bu arada. Köyde çok yakın. Camiyi zaten görüyorsunuz oturduğunuz bölümden. Cami ve köy işte yürüyerek gidip gelebileceğiniz bir yerde. Evet, yavaş yavaş veranda devam ediyor. Bu evin en büyük özelliği verandası çok büyük olması. Etrafını naylon brandayla çevirmişler, bir sistem yapmışlar. Paylaşıyorum zaten, sizlere göstereyim. Tavanlarla biri ahşap, yerler ahşap, kenarları ahşap. Büyük bir yer burası bu arada. En büyük yeri bu evin verandası. Verandası çok açık. Dileyen sevgili izleyicilerimiz burayı kapatıp kenarlarını bir oda olarak da değerlendirebilirsiniz. Çünkü veranda kısmı çok fazla.
Evimizin çerçeveleri dediğim gibi ahşaptan göstereyim, paylaşayım. Bu evde zaten şu anda çok az oturulmuş. Onu da belirteyim. Kısa bir zaman atılmışlar ve şu anda satışta yerimiz. Yavaş yavaş evin içine de sizlerle paylaşmak istiyorum. Ahşap bir kapıdan girişimiz var. Hemen tek bir odamız var. Alt katta bir odamız var. Burası bir yaşam alanı yaratılmış. Oturma odası, misafir odası diyebiliriz. Ayakkabılarımızı da çıkartalım. Tavanları göstereyim. Bu şekilde yüksek bir tavanı var. Bu salonumuzun ya da oturma odamızın içerisine bir köşe takımı koymuşlar. Televizyonunuzu koyabilirsiniz. Sobası var zaten. Yerler ahşap. Her şey ahşap. Sımsıcak bir ortamdayız. Bunu da belirtmek istiyorum bu arada. Evet, yavaş yavaş devam edelim. Tavanlarımızın ferahlığı çok güzel evin içerisinde. Özellikle köşe bölümünde camlar ferah ve aynı zamanda da soba kurmuşlar. Kışın da burada kalabiliyorlar. Bu sistemi, sobayı da bırakabileceğini söylediler. Güzel şirin bir mutfağımız var. Mutfak zaten bu şekilde. Çeşmeden suyumuz akıyor. Suyun bağlantısını yapmışlar. Bunu söyleyeyim. Hemen mutfağın yan tarafında bir camımız var. Kendi bahçenizi, köyü görebileceğiniz bir şekilde. Yavaş yavaş gösteriyorum ve burada mutfağımızın hemen yanında bir ardiye odası var. Burada da böyle fazlalıklarınızı koyabileceğiniz bir yer. Üst kata da yavaşça çıkalım. Üst katımıza da çıkalım. Göstereyim. Küçük bir yatak odası var bu arada üst katta. Yine ahşaptan. Dileyen buraya çift kişilik yatak koyabilir. Her yer ahşap. İki tane küçük camı var. Odamızın içerisi de bu şekilde. Ahşaptan yine bir yatağımızı bu şekilde koyabilirsiniz. İki kişilik bir yatak sığacak gibi bir konumda. Hemen karşısında bir dolap, giyinme dolabı kullanabilirsiniz. Hani yazlık yer arayanlar için 3-4 ayını ben köyde yaşamak istiyorum diyenler için her şey hazır bir evimizdeyiz, köyümüzdeyiz. Evet, burası hobi bahçesi olarak geçiyor. Sevgili izleyicilerimiz, 1672 metrekareden oluşan bir yerdeyiz. Evet, yavaş yavaş alt katımıza doğru iniş yaptık. Evet, sizlere zaten yavaş yavaş tekrar veranda bölümüne çıkmak istiyorum. Veranda bölümümüzü tanıtalım. Dileyen zaten köy çok yakın. Bir yanda Gönen'e yakınlığı da çok güzel buranın. Yaklaşık 6-7 kilometre mesafedeyiz. Gönen merkeze çok yakın bir yerdeyiz. Bir yandan da köy zaten karşınızda, kadastro yolu mevcut. Bir yandan da çok güzel bir atmosferi var ve içinde o kadar çok ağaç var ki meyve ağaçları yaklaşık 3 yıllık da var, 5 yıllık da var. Evet sevgili izleyicilerimiz, şunu belirtmek istiyorum bu arada.
Köyümüzde kahvehane var. Birkaç tane çay ocağı ve kahvehane var. Büyük bir köy. Kapalı düğün salonu var. Açık düğün salonu var köyümüzde. Tütüncü köyü asfalt zaten cephesi var. Jandarması var. Çok büyük köylerden bir tanesi. Gönen merkeze de en yakın köylerden bir tanesi bu arada. Bunu da belirtmek istiyorum. Sağlık ocağı görevlileri, hastane görevlileri haftada 2 gün buraya da geliyorlar. Tütüncü köyüne, büyük köylerden biri olduğu için bunu da belirtmek istiyorum aynı zamanda. Evet sevgili izleyicilerimiz, bu arada bir dönüm 672 metrekareden oluşan arazimizin üst kısmına geldim sizler için. Böyle su depoları oluşturmuşlar. Dağdan su geliyor, içilebilir bir suyu var. Bağlantısını da su depolarının olduğu yan tarafta da bağlantı kısmını sizlerle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi boru hattını çekmişler, suyu bulmuşlar zaten, su geliyor. Ama yine de depo koymuşlar yaz için kullanılabilsin diye. Biz zaten çeşmeleri kontrol ettik bu arada. Çeşmelerden evin içerisine kadar su getirilmiş ve meyvelere de damlama sulama sistemi yapmışlar. İçerisinde çok ceviz ağacı var. Sayamadım ama 15-20 tane herhalde ceviz ağacı vardır. En üst kısma, bu arazimizin en üst kısmına ceviz ağaçları ekmişler. Bayağı bir ceviz ağacı var. 15 tane vardır. Belki 20 taneye yakın. İçerisinde tabii çalışılıyor, temizleniyor arada sırada. Farklı meyve ağaçları var. Bir tanesi de kiraz ağacı. Biz kirazları yedik, çok tatlı kirazlar gerçekten. 3-5 yıllık arası değişiyor. Bazılarını yeni ekmişler bu arada meyve ağaçlarının. Bazıları dediğim gibi büyümüş, yetişmiş. Özellikle cevizleri herhalde daha önceden ekmişler. Zeytin ağaçlarımız var. Burası sevgili izleyicilerimiz birçok yetişmiş zeytin ağaçlarıyla dolu. Aynı zamanda elma gördüm, armut var, şeftali ağaçları, innap var. İnnap ağacı Gönen'de çok meşhur, çok lezzetli ve gerçekten çok sağlıklı. İnnap ağacımız bayağı büyümüş. Bu arada tüylü şeftaliler ekmişler. Şeftali ağaçlarımız var. 3-4 tane şeftali ağacımız var. Onu da belirtmek istiyorum. Burada şeftali çok güzel oluyor Gönen'de. Şeftalileri de zaten paylaşıyorum sizlerle. Evet, arazimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Aslında bir tarafı işlenmiş, böyle toprak sürülmüş, çapa makinesiyle temizlenmiş, tertemiz. Yani gerçekten çok güzel bir hobi bahçesi. Özellikle emekli olanlar, yakın zamanda işte ne bileyim bir köyde 3-5 ay, 6 ay zaman geçireyim diyorsanız, ben zaten tütüncülüyüm kendimde. Biz arazinin en baş kısmından da sizlere paylaşmak istedim. Oldukça güzel ve keyifli bir yer. Bu arada bunu da belirtmek istiyorum.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bir dönüm 672 metrekareden oluşan arazimizin içerisinde çitle çevrili birçok meyve ağaçları var, zaten görüntülerde görüyorsunuz. Ve 1+1 evimiz var, 2+1, 3+1 yapabilirsiniz. Verandaları kapamaya da bir ilave yapabilirsiniz. Su problemi yok. Elektrik yok burada. Elektriği de güneş enerji paneliyle sağlayabilirsiniz. Alıcısına, satıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Venüs Gayrimenkul TV kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi lütfen unutmayınız. Beğenilerinizi bekliyoruz. Abone olan tüm müşterilerimizi bekliyoruz. Fiyatımız açıklama kısmında yazmaktadır. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.